Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosundan hepinize selamlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte M3 Royale Pass, biliyorsunuz az önce videosunu paylaştım. Daha bir saat oldu olmadı. Şimdi de arkadaşlar M4 Royale Pass'ı birden 50 level'a kadar tüm ödüller belli oldu ve başlıktan anladığınız kadarıyla inanılmaz desenler var arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce bakın arkadaşlar, başka hiçbir Türk kanalında bunu bulamazsınız. Varsa söyleyin. İlk ben atıyorum hepsini. Yine ilk ben atıyorum arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve like atmayı, kanala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şu abonelikleri bir bastırın arkadaşlar. Sizlerden rica ediyorum. Sesi biraz kısıyorum, çok ses gelmesin diye sizlere. Şu aboneliklere bir abone ol butonunu bu videodan sonra kıralım arkadaşlar. M3 Royale Pass'ını bilmeyenler de hemen bir önceki videoma gitsin arkadaşlar kanaldan. Şimdi M4 Royale Pass'ına hızlı bir şekilde geçelim. <clears throat> Videosu bu şekilde arkadaşlar. Videosunu bir izleyelim bakalım.
And the moonshine back again. And the moonshine back again. When I drove down to your place. While I blame the world's neglect.
Ve evet arkadaşlar, Temporal Warrior şeklinde geliyor. Bir level'da bize şöyle bir set veriyor arkadaşlar. Diğer sezonu birinci level seti kadar güzel olmasa da güzel. AKM deseni veriyor bir de. QBS veriyor demişti. QBS verecek. Burada da AKM deseni mevcut arkadaşlar. Sade bir desen olmuş. Çok beğenmedim. Ama AKM silahına gelmiş olması keleşe güzel oldu bence. O yüzden iş yapar. Şöyle setin kafalığıyla birlikte setin görünümünde arkadaşlar görüyorsunuz. Kafalık biraz şöyle bir bakacak olursak yani güzel duruyor aslında, değil mi? 10 level'da şöyle bir kas desenimiz var arkadaşlar. Kas deseni beyaz bir kas. Boynuzları var hafif, şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Kaskı beğendim diyebilirim. Paraşüt deseni Free Royal Pass'ında. M3 Royal Pass'ındaki paraşütü mesela çok beğendim. Ona da bir bakmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada şu kaskın arkasına bir bakmak istedim. Güzel. Kask bayağı iyi duruyor. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Kademe korumaları, RP Royal Pass görev kartları aynı şekilde devam edecek. 15 level'da şöyle bir Bunny Dance. Dansları bu sezonun ben bayağı beğendim bu arada. Bunny Dance'da güzel. Güzel duruyor.
15 level'da bir avatar deseni de olacak. Hemen aşağısında göreceksiniz. Bu arada dans bayağı uzun da ayrı şekilde. RP avatar M4 yazıyor gördüğünüz gibi. 100 level seti, 50 level seti daha doğrusu. Hep 100 level diyorum. Ve arkadaşlar 20'de sonunda, hani sonunda araç deseni, UAZ deseni gelecek arkadaşlar. Bu kapalı UAZ diye biliyorum ben. Hani kapalı UAZ, yani kimsede deseni olmayan UAZ var yani. Zor bulunan. O galiba arkadaşlar bu. Ve sarı kırmızı olmuş biraz. Galatasaray'a da buradan selam. Ama ben çok beğendim. Yani bayağı güzel. UAZ bedavaya, yani Royal Pass açanlara 20 liraya, 30 liraya bu UAZ desenine sahip olabilecekler. Gerçekten hani şaşırdım açıkçası UAZ desenini görünce ama UAZ deseni var arkadaşlar ve tabi bu M4 Royal Pass'ında, M3'te değil M4'te olacak. Bayağı iyi. Ben çok beğendim UAZ'ı. Baksanıza. Gerçekten güzel. Devam edelim. 25'te bedavaya bir kıyafet daha bizim karşımıza çıkacak arkadaşlar. Yani bedava kıyafetleri biraz daha güzel yapabilir bence PUBG Mobile. Hani bir tık daha güzel yapsa sanki yani herkes memnun kalacak gibi ama yine de bedava Royal Pass'ın, yani bedava kıyafet vermesi yine de bence önemli diyebilirim.
Moonshine back again.
Şöyle devam edelim arkadaşlar.
And the moonshine back again.
30 level'da şöyle bir çanta süslemesi verecek. Çanta süslemesi güzel gözüküyor açıkçası. Hemen aşağısında da 50 level setinin emojisi olacak. Bakalım o nasıl? O nasıl olacak? Şöyle bir bakıyoruz. M3 Royale Pass'ındakini görmeyenler varsa ona bir baksın. Bundan çok çok daha güzel. 35'te yine QBS mi? Bu arkadaşlar bence QBS değil, bak bunda bir hata olabilir. 35'te ben yine QBS vereceğini düşünmüyorum çünkü. Bu söz M3 Royale Pass'ta QBS veriyor. Diğerinde de QBS veriyor. Ha, bu şey arkadaşlar, ben akrep olabilir. Akrep deseni verecek büyük ihtimal, haberiniz olsun. 40'ta mini 14 deseni şöyle karşımıza çıkıyor bakın 40 level'da. Yani fena değil. Çok beğendim diyemem. Beğenmedim de diyemem. Fena değil. Güzel yine mini 14 deseni olmayanlar için de bayağı iyi diyebilirim. Bu sezon M3 Royale Pass ile ilgili de M3 Royale Pass ile birlikte de arkadaşlar gelen silah desenleri QBS, AKM, M16, Mini, Akrep, haberiniz olsun ve 50 level seti. Şimdi arkadaşlar 50 level seti nasıl duruyor sizce? Yani ben çok beğenmedim. Gerçekten çok beğenmedim ama yine de şöyle bakın işte. Bakalım şöyle arkasını dönsün.
Biraz şurası sallanıyor gibi hafiften. Şurada arkadaşlar görüyorsunuz. Ben beğenmedim yine de söyleyeyim. Ama siz belki beğenmiş olabilirsiniz. Yorumlara bekliyorum arkadaşlar. En beğendiğiniz öğeyi ve özellikle 50 level setini beğendiniz mi? Ben buradan en çok tabii ki Uaz desenini beğendim. Uaz deseni onun işte bakın emojisiyle birlikte de gösteriyor. Yani fena değil yine de. C1 S2'de de arkadaşlar kademe ödüllerinde verilecek setleri gösteriyor burada da.
If I walk to the sea,
Yani şu set birçok sezona göre kötü duruyor. Ben burada en çok Groza'yı beğendim. Onu da gösterecek zaten şimdi. Kafalığını da bu arada görüyorsunuz bunun.
Every time you try to breathe,
Groza'yı beğendim. Elmas kademede verecek biliyorsunuz. Groza gerçekten güzel duruyor ama hani az paraşütü setler hiç hoşuma gitmedi. Bakın az paraşütüne baksanız arkadaşlar. Şu setle setin görselini yansıtmışlar oraya. Ama hani az paraşütü gibi değil. Daha güzel bir şey olabilir az paraşütü. Cahit ile 1 S2 yazıyor. Ne diyorsunuz? Yani yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Az paraşütünü beğendiniz mi? En beğendiğiniz öğeyi yorumlara yazmanızı bekliyorum. Bu şekilde arkadaşlar video. Yani ben en çok beğendim burada şu UAZ deseni oldu diyebilirim. 3 set veriyor free ile birlikte. Diğerinde de 3 aynı şekilde 6 set olacak 2 ayda. Silah deseni de 5-6 tane veriyor. UAZ deseni veriyor bir tane araba deseni olarak. Bence çok iyi. Yani UAZ'ı yapmışlar diyebilirim. Onun haricinde arkadaşlar kask da güzel duruyor. M4 Royale Pass, yani Royale Pass'ın ikinci ayındaki birden 50 level'a kadar olan tüm ödülleri gösterdim arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir önceki videomda da M3 Royale Pass'ındaki tüm ödülleri gösterdim. O ilk gelecek sezon M3 Royale Pass'ındaki sezon. Haberiniz olsun. O videoyu da göz atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone de olursanız 20.000'e doğru gidiyoruz. Beni çok mutlu edersiniz. Yavaştan da videoyu kapatalım artık. Gerçekten güzel bir sezon bizi bekliyor. Yine de her ne olursa olsun. Ben çok beğendim. Birçok şeyi bayağı beğendim diyebilirim. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Yanlış yere girdim bu arada. Neyse.